Merhaba arkadaşlar, Kuşadası ve Didim'de birkaç tane evin kısa videosunu kanalıma ekliyorum. Bunların uzun detaylı videoları zaten var. Takip edenler biliyor ama bilmeyenler için tekrar böyle bakmış olursunuz. Detayları isterseniz her evin açıklamalı bilgisi vardır. Bu ev 6 milyon, Aydın Didim Yeşiltepe'de arsası 700 metrekaredir sevgili arkadaşlar. Ve döndük bu Kuşadası Yavansu'da bu evler 6 milyon 500'den başlıyor. 6 milyon 500'den merkeze de yakındır Kuşadası Yavansu. Sevgili arkadaşlar 4+1'dir. Daha önceki o da 4+1'di. Evet, bu Didim Akbük'te köşe 5 milyon, yandaki 4,5 milyon. Bu da Didim Akbük'te Mustafa abi Nevi Ankara'ya selam. Evet, denize yakın 6 milyon. Evet arkadaşlar, detaylar hepsi bende var. İlginizi çeken bir ev olursa detayları atarım. Kuşadası ve Didim'de ofislerimiz var. Ve bu da Kuşadası'nda sevgili arkadaşlar. Bu 3 milyon 750 bin Türk lirası bitişik nizamlar. Özel havuzu olanlar 5,5 rakamlarından başlıyor. Yine Kuşadası Karaova'da arkadaşlar. Bitişik nizam 4+1 evler. Hatta bitişik denmez, onlara müstakil denilir. Bu Soğucak'ta bu 3+1 3 milyon 750 bin 2 tane kaldı. 2 tane kaldı, havuzlu site içidir. Bunu da sunmuştum. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, detaylı olarak zaten bunları kanalıma yüklemişim. İlginiz olursa, ihtiyaç olursa ki ihtiyaç vardır, İletişime geçebilirsiniz. Biz de size elimizden geleni yaparız. Bu Didim Efeler Mahallesi'nde gerçekten mükemmel bir ev. Fiyatı 6 milyon 850 bin TL. 6 milyon 850 bin TL. Full eşyalı, yerden ısıtmalı, fankoil iklimlendirme sistemi. Ve bu Aydın Didim Altınkum Mahallesi Yeşilkent semtinde bunu paylaşmıştım. Bunlar 6 milyon 700 bin TL 4+1 gerçekten herkesin beğenisini alan evlerdir. 8 tane kaldı sevgili arkadaşlar bu evlerde. Biraz burada hızlı çevirmişim ama hızlandırıyorum. Çünkü uzun oluyor. Görüntü de olmayınca hızlandırmışım. Kusura bakmayın. Kısa bilgi olsun. Zaten kanala bakan bakıyor değerli arkadaşlar. Biraz hızlandırma yaptık. Bu da arkadaşlar Kuşadası. Kuşadası'nda evet 2 milyon 200 bin TL bahçeli evlerdir arkadaşlar. Kuşadası Davutlar'da. Ve bu güzel Çamlı'da burada 5 milyondan başlıyor. 6 milyona kadar çıkıyor arkadaşlar. Bu sitemiz. Evet, Kuşadası Güzel Çamlı'da 6 milyondan başlıyor. Pardon, 5 milyondan başlıyor, 6 milyona kadar gidiyor. Drone'la kaldırdık. İlginizi çekerse detayları size sunabiliriz arkadaşlar. Çünkü birkaç tane böyle mozaik böyle tencereye koyduk. Böyle karıştırdık. Size sunduk değerli arkadaşlar. Evet, döndük bundan. Bunlar 5,5'tan başlıyor arkadaşlar. Zaten başlıyor derken 2 tane kaldı. Pek ev yok. 2 tane kaldı. Belki de şimdi bir tane kalmıştır. Yani çok da emin değilim. Evet, 5 milyon 500'den bunda detaylı anlatımlı videosu vardır. Reklamın iyisi kötüsü yok. Yani atıyoruz, arama motorları çeviriyor meviriyor. 100 kişiden bir kişi, 1000 kişiden bir kişi de görebilir, görmeyebilir. İşte bu da böyle arkadaşlar. Evin arka cephesini gösterdik, ön cephesini gösterdik. Ve değerli arkadaşlar, bu da Soğucak'ta. Bunlar 4,5'tan başlıyordu. 4,5 olan satıldı. Şu anda 5.250'den başlıyor. Evet, 5.250'den başlıyor. Bunlar 2.600 arkadaşlar. Bitişik nizam. Evet, bu evde 2.600. Bu da Kuşadası. Arkadaşlar 3.750, 3.750. Bunu iki defa yüklemişim. Kusura bakmayın. Başta da vardı. Tekli tek özel havuzu olanlar 5.5'tan başlıyor değerli arkadaşlar. Ve geldik. Bu da Didim Akbük'te. Didim Akbük'te sevgili arkadaşlar. 3 milyon 350 bin TL. Bitişik nizam 3 milyon 350 bin TL. Bir iki tane var değerli arkadaşlar. Onu da detaylı olarak arz etmiştim, sunmuştum. Aydın Didim Akbük 3 milyon 350 bin Türk lirası. Ve geldik asansörlü bina. Muhtemelen bunun fiyatını yükselttiler. 5 milyon 950 bin Türk lirasıydı. Umarım yükseltmedi. Çünkü bir hafta sonra yükselteceğim demiştiler. 5 milyon 950 bin TL bu detaylı anlatımlı videosu vardır arkadaşlar. Birçoğunuz izlemiş olabilir. İzlemeyenler varsa 5 milyon 950 bin TL detaylı videosunu atabilirim. Bilginiz olsun. Bu böyle renkli bir paylaşım oldu. Hep böyle 15-20 dakikalık bir video görmektense işte perşembenin gelişi çarşambadan bellidir hesabı, ev belli ediyor. Arkadaşlar bu İngiliz'in evi 700 metre arsa bungalov ev, fiyatı 240 bin euro. 240 bin euro. Bunu biraz fazla hızlandırmışım. Evet, saygılarımı sunuyorum. İyi günler.